Merhaba sevgili kova burçları, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır güzellerim. Rabbim her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin. Güzel dileklerimizle, aşkla, sevgiyle bugün kova ve yükselen kova burçlarına özel 2024 senesi Kova burcu için neler getirecek, neler olacak videosu çekeceğim. Bunu çok istemişsiniz benden. Ben de çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz kova aşığıyım. Ben kovaları çok severim. Duruşlarını, karakterlerini, azimli olmalarını ve çok zeki olmalarını severim kovaları. Bakalım kova ve yükselen kovalara öncelikle enerji kartları ile bakacağım. Bakalım nasıl bir enerji gelecek 2024 senesi. Aşk, kariyer, maddiyat ve sağlık bakacağım teker teker, tamam mı canlarım? Öncelikle enerji kartları ile başlayalım. Mutlu, huzurlu, güzel seneleriniz olsun. Umarım hayatınızda olan bütün rahatsız edici durumlar, bütün olumsuzluklar geçtiğimiz senede kalır inşallah. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun bu sene inşallah. Sevgili kovalar, hepimizin olsun, sizlerin de olsun inşallah. Evet, öncelikle enerjiye bakacağız arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz benim iki kanalım var. Nur ile Kahve Saati, Nur Tarot 2. Nur Tarot 2'de her cumartesi akşam saat 22.00'da canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz. Herkes davetlidir. Arkadaşlar, emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Lütfen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir yorum atarsanız hem alma verme dengemizi korumuş olursunuz, hem de beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Sonuçta ben de emek sarf ediyorum kuzular. Ayrıca kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok çok teşekkür ederim. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil kesinlikle. Ama emeğime saygı olarak kullanan herkese de çok teşekkür ederim. Rabbim rızkınızı, bereketinizi, şansınızı daha daha çok arttırsın. Yorumlarınızı teker teker kendim inceliyorum. İçeriğini istediğiniz videolar varsa bana yazın arkadaşlar. Ben tabii ki sizlerin yazılarını, sizlerin isteklerini dikkate alıyorum. Sizi seviyorum çünkü. Evet.
Bir bakalım kovaları nasıl bir enerji bekliyor. Öncelikle ona bakacağız. Sevgili kovalar, şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Çok güzel. Muazzam bir enerji, çok şanslı, fırsat dolu bir enerjiden bahsediyor. Popülarite, yani daha çok konuşulacak, daha çok imrenilecek bir enerji geliyor sizin için. Yıldızının parlaması muazzam enerji çıkardı. Yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Çok sağlam bir enerji geliyor. Bilginiz olsun, buna hazır olun sevgili kovalar. Aşk ateşi ve yıldız, bu sizin kartınız. Aşk ateşi ve yıldız. Bu yeni aşık olabileceğin veya aşk hayatında yenilikler, geri dönüşler, yani aşk ateşine hazır ol. Aşktan yana da muazzam bir enerji geldiğini gösteriyor. Yıldızının parlaması iş konusunda, terfi konuları, özellikle bak burada bahsettiği gibi şans, fırsat ve popülarite, yıldızının parlaması ikinci yıldızı çıkardı. Olağanüstü bir enerji burada ne var? İş ve fırsat, şansının bol olacağı bir dönemden bahsediyor. Gel gelelim buraya. Şimdi sevgili kova ve yükselen kovalar. Duyguların farkında olmayan, her işi düşünmeden atılan, anlayışı kıt olan ve fark edilmeyen, biraz duyarlı olmanızda fayda var. Duyarlılık çok önemlidir. Bazı şeyleri göz ardı etmemeniz gerekiyor. Karşınızdaki kişilere duygularınızda ve düşüncelerinizde netlik olarak veya biraz empatiye davet ediyorum sizi sevgili kovalar. Kartın önerisine göre tabii ki kırmadan, sökmeden veya gözünüzden kaçan önemli şeyleri gözünüzden kaçırıp da sonra büyük problemlerle karşılaşmamanız gerekiyor. Biraz uyanık olmanızda fayda var. Anlatabiliyor muyum? Yani burada sanki kova kendi kendine diyor ki beni kimse fark etmiyor. Bunca emek sarf ediyorum. Görünmüyor veya görmüyor. İlişkide, aşkta çok fedakarlık yapıyorum. Karşını göremiyorum. Yapma kardeşim. Bazı konularda çok aşırı fedakarlık yapıyorsun ama emeğine saygı ve yaptığın güzelliklerin karşılığını alamadığından bahsediyor. Yapma. Biraz uyanık olman lazım. Dikkatli olmanda fayda var sevgili kova. Bunu söyleyeyim ama iş ve kariyer konusunda muazzam bir enerji geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi kova ve yükselen kova burçlarına bir genel bakacağım. Sonra aşk, iş ve sağlık bakacağım. Bu arada arkadaşlar Özel bakım için bana 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz asistanım Derya'ya. Bir genel bakalım kova yükselen kovalara 2024 kadersel değişim dedi. Bak burada görüyor musun? Kaygılar var. 4 vakit kaygı 4. aya kadar olan süreyi gösteriyor. Duygusal kaygıdan bahsediyor. Özellikle hayatınızda bazı kararlar alacağınızı gösteriyor. Genele baktığımızda aşk hayatınızda su grupları, özellikle balıklar, yükselen balıklarla bir yıkım söz konusu. İlişkilerden bahsediyorum. Genele baktığımızda kadersel değişimler var. İş hayatınızı çok aktif, çalışma hayatınızı, maddi kazançlarınız güzel. Ama ilişkilerde bazı konularla ilgili sizi üzen kişilerden yıkımlar var. Bakın özellikle su grubunu gösteriyor. Yengeç, balık, akrepten bahsediyor veya yükselen burcu yengeç, balık, akrep olan kişilerden bahsediyor. Tabii ki bu bir genel açılımdır. Herkes için %100 hemen aynı olacak değil. Ben kolektife niyetlenerek bakıyorum ve kartı size açıklıyorum. Bak yengeç, balık, sudan bahsediyor. Yengeç, balık, akreplerle ve burada yıkılan kuleyi çıkardı. Yıkım. Yıkım kartı akrebin kartıdır, koçun kartıdır. Ama genele baktığımızda yıkılan kule burada bir yıkım söz konusudur ve kupa kraliçesinden bahsediyor. Özellikle dişil kovalardan bahsediyor. Bazı bitişler yaşayacağınız bir dönemden bahsediyor. Ya arkadaşlar, sizi rahatsız eden, huzursuz eden enerjilerden zaten kaçın yavrum. Kaçın, uzaklaşın lütfen. Tamam mı? Böyle bir dönemden bahsetti genele baktığımızda. Şimdi Kova burcu kariyer bakacağız. Kova ve yükselen kovaları 2024'te kariyer hayatına bakacağız. Bu kart kendini attı, bunu açalım. Bakalım kova ve yükselen kovalarda kariyerde neler var 2024. Yol yapabileceğiniz değişim, köklü bir değişim, yurt dışı, şehir dışı, yolculuktan bahseder veya bir değişim olacağını gösteriyor. Sanki bir beklenti içerisindesiniz, bir haber bekliyorsunuz. Bu haberle beraber bir yol değişim, yer değişim olacağını gösteriyor. Şimdi burada beklentilerinizle ilgili iletişimi bol olan konuşmalar, ortak işler, anlaşmalar, sözleşmeler ve burada ayın ikinci ay Kova burcundan sonra Şubat'tan sonraki dönemde bir başarı, değnek ası, Şubat ve Şubat'tan sonraki dönem veya senenin ikinci yarısı da olabilir arkadaşlar. 6. aydan veya ikinci aydan sonra hayatınızda net bir değişim olacağını gösteriyor. Başarı ve zaferden bahsediyor. Şimdi beklentisini alma dedim ya burada. Sanki bir değişim var. Köklü bir değişim, iş yerine değişeceğini gösteriyor. Tamamen arkanı dönüp şu an bulunduğun yerden tamamen farklı bir yere geçebilirsin. Bu bazı şeylerde ağırlıklı kartların gösterdiği ateş döneminden bahsediyor. Yani Aslan burcu var, ateş dönemi, Koç burcu var, bir de Yay burcu var. Ama benim içime doğan ve burada gösterdiği genellikle buradaki enerji 4. aydan, Koç burcunun döneminden itibaren Mart'ın 21'i, Nisan 21'i Koç zaten. Bak bu dönemde bir değişim, işinde bir değişim yapma. Özellikle bak sanki mesafe olarak bir kurumdan başka kuruma geçebilirsin. Bir şehirden başka şehre veya ülke bile değiştirebilirsin, bunu gösteriyor. Ama herkülade başarı, yıldızının parlaması çıktı ya ilk kartlarda kariyerle alakalı. Yeni sunumlar var. Yeni teklifler alacağını gösteriyor. Hatta iki teklifi bir arada alabilirsin ve kararsız kalırsın. Ne yapacağına karar vermekte biraz zorlanacaksın. Ama çok muazzam bir zafer elde edeceğini gösteriyor. Değnek ası mükemmel ve bu konu seni kökten değiştirebilir. Özellikle ailenle ve kendinle alakalı çok ciddi değişimler var. Senin yani seçeceğin bu seçim veya iş seçimin, bu değişimin aileyi de çok mutlu edecek bir değişimden bahsediyor. Çok güzel çıkardı kartlar. Kökten değişimler var ve beklediğini alacağını gösteriyor. Sanki bir bekleyiş içerisinde olacağın beklentini alacaksın. Aldıktan sonra ve burada bak iki teklif de almış olabilirsin. Demin de söyledim, iki tekliften bahsediyor veya iki teklifin arasında kararsız da kalabilirsin. Değişeyim mi değişmeyeyim gibisinden. Çünkü burada değnek ikilisini çıkardı. Ama vardır senin de kafanda bir plan. Bu planı da 7. aya kadar olan sürede kesinlikle bir değişim olacağını, bir yükseliş olacağını gösterdi arkadaşlar. Özellikle işle alakalı en aktif ve en güzel dönem, en verimli dönem ateş dönemleridir. Ateş dönemleri dediğim gibi Koç burcunun dönemi var. Şu Mart 21, Nisan 21 Koç dönemidir.
Ağustos ayı Aslan Burcu dönemi 21 7. ayın 21'i 8. ayın 21'i bunu gösteriyor. Yay burcu dönemi sene sonu, yani 11. ayın 21'ine kadar olan süreyi gösterdi. Bu dönemlerde iş hayatındaki atamalar, değişimler, yükselişler, yıldız parlaması ve verimli dönemden bahsediyor. Genel işle alakalı, kariyerle alakalı. Şimdi para bakacağız. Maddi konularda 2024'te kova diyeceğiz. Bakalım maddiyatla ilgili neler bekliyor kovaları. Bir de ona bakacağız arkadaşlar. Kova ve yükselen kovalar, para ve maddi durum. Ay çok güzel. Bak şu anda sıkıntılar var diyor. Biraz maddi sıkıntıların var ama burada çıkan kartları görüyorsunuz. Maddi anlamda rahatlamalar var. Darlanacağınız dönem, bak şimdi burada sevgili kova. Darlanacağın dönem su dönemleridir. Maddiyatla alakalı su dönemlerine dikkat et. Su dönemi nedir? Balık burcu var, yengeç burcu, akrep burcu dönemidir diyor. Maddi sıkıntılar var. Bir kadersel bir değişim dönüşümden bahsediyor. Özellikle bak burada gösterdiği enerji Ocak itibariyle maddi hayatınızda değişimlerin başlayacağını gösteriyor. Mart'a dikkat. Temmuz 21'ine kadar dikkat ve Kasım 21'ine kadar dikkat. Su dönemlerinden bahsediyorum. Yani bu aralıkta. Tekrar ediyorum. Şubat 21, Mart 21 arasında maddiyatınıza dikkat edin. Harcamalarınıza dikkat edin. Alışverişlerinizde dikkatli olmaya, para kaybedeceğiniz dönem ve para ile alakalı sıkıntı yaratacak dönemlerden bahsediyorum. Balık burcu dönemi, sonra Haziran 21, Temmuz 21 arasına da dikkat etmenizde fayda var. Sonra Ekim 21, Kasım 21 arasındaki süreye de dikkat edin. Onun dışında tüm süreler olağanüstü ve güzel gösterdi. Kova maddi olarak sıkıntı yaşıyor zaten. Burada onu gösteriyor. Bir herhalde borcu mu var, artık sıkışmış olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi Oğlak Burcu döneminden, yani Ocak ayından itibaren bak değişimler başlayacağını gösteriyor. Boğa burcu dönemi mesela Mayıs ayı çok verimli bir dönemdir. Onun dışında söylediğim zamanlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi burada özellikle bak, görüyor musun çıkan kartları? Aileyle ilgili bazı konuların daha gündeme geleceğini gösteriyor. Ailenin rahat etmesi için başarı, yuvan için ev alabilirsin. Bir değişim yapabilirsin yuvanı rahat ettirmek için. Maddi konularda kesinlikle verimli dönemleri söyledim size. Dikkat etmenizde fayda var. Ama Ayın ikinci ay, Ocak ayı çok sağlam bir dönemdir parayla alakalı kesinlikle. Dördüncü ay güzel dönemdir. Özellikle İkizler Burcu dönemi de bak güzeldir. Mayıs 21, Haziran 21 arasındaki süre de çok verimli bir süredir. Bundan bahsetti kartlar arkadaşlar. Ama köklü bir değişim var dediğim gibi. Belki de iki işi bir arada yürütebilirsin maddi anlamda. Hani ufak bir ticari işte yapabilirsin ekstra olarak, bunu da gösterdi. Küçük küçük gelen paralar da var çünkü. Aşk bakacağız. 2024 o Kova burcu aşk bakacağız. 2024 Kova burcu aşk bakacağız. Bir bakalım. Evet. Beklentilerini alabileceğin bir dönemden bahsediyor. Aşk hayatınla alakalı şu anda üzgünsün diyor. 5. aya dikkat etmemiz lazım. Kaygılı bir dönemin gelişinden bahsediyor özellikle 5. ayda. Ama 3. ay çok verimli bir dönem. Özellikle ilk aylardan itibaren Ocak, Şubat, Mart 3 ay çok önemlidir aşk hayatındaki gelişmeler. Burada bak kovaları sularla sıkıntılı gösteriyor. Demin de aynı şeyi gösterdi. Ama büyücü kartı nedir? Bütün enerjiyi kendinde toparlama, pek fazla sıkıntı yapmayacağın bir dönemden bahsediyor ve beklentiye gireceksin. Artık hiçbir hareket yapmam diyorsun. Hiçbir şekilde taviz vermem, ödün vermem enerjisini gösteriyor. Sevgili kova, bu senin kartındır. Bir bakalım. İki kart daha çekeceğim. Hayatında yenilikler var. Özellikle burada bak boşanma üzere olan boşanmadan bahsediyor. Bir duygusal yıkımdan. Evli olan kovaların bazılarında boşanmalar var mı? Evet var. Yine üstüne bastırarak söylüyorum. Size üzüntü veren, sıkıntı veren sular var. Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep. Başak burcu var mesela. Onlarla bitişler var. Boşanmalar var. Yeni enerjilerin gelişini daha ağırlıklı gösteriyor. Pişmanlıklar da var ama gücünü toplayacağın bir dönem ve tamamen adaletten yana. Yani evlilikleri daha çok gösteriyor, boşanmaları. Ve burada adil ve adaletli size davranılmadığından bahsediyor. Bunlar var ama hayatınızın kökten değişmesi ve yeni gelecek olan enerjilerden de bahsediyor. İyi gelen enerjiler size, barış ve mutlu olabileceğiniz enerjiler.
İkizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi, koç aslan yay, yükselen koç aslan yaydan bahsediyor. Sevgili kova ve yükselen kovalar. Şimdi burada senenin ikinci yarısı, 6. ay ve 2. aydan sonra aşk hayatınızdaki güzel dönem bunu gösteriyor. İkinci ay Şubat'tan sonra ve 6. aydan sonra aşk hayatında yeniliklerin olacağını gösteriyor ve sanki daha olgun ve daha adaletli kararlar vereceğini gösteriyor hayatında. Evet, şimdi sağlık bakacağız. Kovaların en şanslı yanı iş ve kariyerden yana çok ciddi şanslı gösterdi, söyleyeyim ben size. İş ve kariyerden yana çok şanslı olduğunuzu gösterdi. Şimdi sağlık bakalım. Kova burcu 2024 sağlık bakıyoruz arkadaşlar. 4. Sevgili kovalar, 7. aya dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. 7. aya. Özellikle üzerinizdeki negatif enerjilere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok konuşulan bir kişi olduğunuzu enerji olarak, çok konuşulduğunuzu, çok imrenildiğini ve üzerinizdeki negatif enerjiyi gösteriyor. Bunun için bir şeyler yapmanız lazım. Bu bir. Buradaki enerjide sanki ciddi bir sağlık sorunu göstermiyor. Bak, ciddi kalıcı bir sağlık sorunu kesinlikle göstermedi. Sadece 7. aya dikkat etmemiz gerekiyor. 7. ay. Onun dışında hiçbir problem göstermiyor. Gayet sağlıklısınız. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kova burçlarını burada ruhsal olarak, duygusal olarak biraz sıkıntı da gösteriyor. Sanki duygusal hayatındaki olumsuzluklar onu ciddi şekilde etkilediğini gösteriyor. Buna biraz çeki düzen vermeniz gerekiyor. Çok fazla fedakarlık yapmayın. Bak, ilk çıkan enerji kartlarında da çıkardığı gibi bu kart burada duruyor. Bunu tekraren size gösteriyorum. Lütfen ilişkilerinizde çok aşırı şekilde hoşgörülü davranmayı bırakın. Takıntı yapmayı bırakın sevgili kovalar. Her şeyi oluruna bırakın yani. Buradaki enerjide ne kadar çok emek sarf edersen et, eğer senin karşındaki seni anlamıyorsa gerek yok yani. Bitmesi gereken şeyi anında bitireceksin. Buradaki sağlığa baktığımda üstünüzdeki negatif enerji beni rahatsız etti. Nazar ve negatif enerjiden bahsetti. Gayet sağlıklısınız. Sadece 7. aya biraz dikkat etmemizde fayda var dedi. Onun dışında hiçbir problem yok. Sizi çok seviyorum sevgili kovalar. Hayatınızda her şey güzel olur inşallah. Mutlu huzurlu seneler canlarım. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.